Herkese merhabalar. Gecenin Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizler için Yagmur Öztürk ve Erkan Meriç çiftinden güzel görüntüler, yeni paylaşımlar sunuyorum. Güzelliğiyle, muhteşemliğiyle sevilip seçilen çiftlerin en güzel fotolarını, aşk dolu paylaşımlarını buyurup kanalımda izleyebilirsiniz. Sizlerden tek dileğim kanalımı izlemeyi, like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.